Selam arkadaşlar. Dark Riddle Mars'a nasıl gitti arkadaşlar, şimdi onu göreceğiz. Evet, dünyadan onu Mars'a göndermemiz lazım. Başarırsak.
He, uzaylı, uzaylı diyorum. Bak şimdi bunları ben sana resim atacağım. Ya dinlemiyor musun? He. Bak resim atacağım sana, onları yakala tamam mı hepsini? Uzaylı. He, he.
Ne diyor lan bu? Şşt, Dark Riddle sen, sen ne diyorsun lan?
He, ne diyorum?
Ne? Hangi dille konuştun sen onlarla?
Kimler?
Biraz önce uzaylılarla konuştun.
Yok, uzaylı konuşmadım.
Ya bırak yalanı. Biraz önce gözümüze görmedik mi ya?
Ya, uzaylıydı onlar, uzaylı.
Uzaylı ne be? Mary!
Şifre.
Mary şunu tut, yanına gitmesin.
Aa, yanıma geldi.
Tut bunu.
Şekerimi alacak.
Yok yok, onu oradan tut, şey olmasın, tam çıkmasın oradan. Evet arkadaşlar.
He, siz kız, ben almayacağım şekeri, biraz sonra uzaylılar alacak.
Arkadaşlar Dark Riddle'ın çok kötü planları var. Mahalledeki herkesi uzaylılara teslim edecek. Dur bakayım. Ama bu planları bozmamız lazım. Bütün telsiz frekanslarını bozacağız arkadaşlar. Ve uzaydan gelen, evet, o uzay araçlarının hepsinin yolunu sapıttıracağız. Evet, bas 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 ha. Birinci hallettik. Aa, çıkmış oradan. Şşt. Mary sen mi attın bunu buradan?
Ne yapıyor? Ne yapıyor bakayım, gel bakayım buraya.
Nereye gitti?
Ha?
Yanlış yere gitti. Evet arkadaşlar, şimdi Mary'nin evin arkasındaki, evet, telsiz vericisini hemen bozmamız lazım. Bozalım. Evet.
Şşt, kimseye söyleme uzaylıyı.
Kime diyorsun ya? Uzaylıya kimseye söylemeyeyim mi? Oğlum yıllardır biliyoruz bunu ya. Neyi saklıyorsun? Şimdi başka nerede var? Arkadaşlar bir iki... Heh, Peter amcanın orada var. Heh. Peter amcanın bir ineği var arkadaşlar, görüyorsunuz. Her sabah evet inekten aldığı sütleri bizim mahallemize dağıtıyor. Mis gibi. Her şey organik arkadaşlar. Agatha teyzenin de tavukları var. Mahallenin huzurunu kimse bozamaz. Uzaylılar hiç bozamaz. Evet, çok az kaldı. Hadi, bozuldu mu? Daha var mı? Şşt, Dark Riddle. Seni birazdan Mars'a göndereceğim. Seni sonsuza kadar oraya hapsedeceğim, hapsedeceğim biliyor musun?
He, he, biraz sonra, evet biraz sonra çok güzel şeyler olacak.
Ha.
<laughs>
Ha, dur bakalım. Senin planların varsa bizim daha büyük planlarımız var dostum.
Plan iyidir. Plansız hiçbir şey olmaz.
He, he. Şimdi Kao amcanın arkadaşlar sadece onunkisi kaldı. Bizim
Ayşegül, hazır mısın?
Ayşegül teyze kim ya? Te- teyze mi acaba, hangisi? Şşt, gel bakayım lan buraya. Heh. Şurada arkadaşlar son bir telsiz var. Bunu da bozduk mu? Artık uzaylılarla gelmesin Dark Riddle. Arkadaşlar sağdan soldan gelmesin ha. Evet. Son şeyinde frekanslarını bozuyoruz. Hazır mıyız?
Haşmet amca.
Haşmet amca dedi Kao amca mı acaba? Evet arkadaşlar şu anda şu Çinli Kao amcanın, evet, onu da buradaki şeyini bozalım. Güzel. Evet şimdi.
Aa, neredesiniz bakayım? Herkes yerinde. Asayiş Berkemal, tamamdır. Geldin mi? Uzaylı. Şşt, uzaylı diye de takılıyorum ha. Sakın gerçek zannetme. Hadi git yakala. Yakalasana oğlum şunları. Lan ben de değilim imdat.
Aha gitti işte. Arkadaşlar Dark Riddle resmen Mars'a gitti. Bundan bahsediyordum. Evet, nereye geldik oğlum biz? Anam.
Olaydan sonra kendimizi nerede bulduk bakayım? Aa, burası. Arkadaşlar burası Roblox dünyasıymış ha. Evet, Roblox dünyasında Wilson dayının yeni bir evi var. Bakın. Oo, arkadaşlar Roblox'ta bu kadar gerçekçi olabiliyor mu ya? Hello Neighbor iki var ya, onun evi. Bir tabloyu düzelttim şu anda. Wilson dayı nerede acaba? Oha! Ne biçim yatmış la bu yatağın üstüne? Ya, ya anam, camı kırdım yanlışlıkla. Oğlum yastığa yatsana. Adam yampirik yatmış ya. Abi kafasına zıpladım, hala uyanmadı. Şimdi dur. O uyanmadan dur bakayım. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada bir kasa var. Kasanın üstünde bir tablo var. Televizyon var. Televizyonu açayım. Ve evet, Bodrum'a inen bir kapı. Arkadaşlar bu Roblox'taki Hello Neighbor iki oyunu çok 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 uzun. Evet ve her şeyi birebir yapmışlar. Hatta daha, daha iyi yapmışlar. Şimdi biz sadece Wilson amcanın evini şu bakayım. Evet, burayı araştıracağız. Ha, geliyor. Dayı.
Lan.
Wilson dayı.
Ne ses ediyorsun be?
Şş, sen yatağı ne biçim yatıyorsun oğlum ya?
He. Daha sabah olmadı.
Ya nasıl olmadı? Dışarı baksana bir. Sabah olmadıysa bu ne?
Bana ne, dışarıda sabah olmuş olabilir. Ben de sabah olmadı daha.
He, onu desene.
Dedim zaten.
Oğlum adam sabah on bir on ikiye kadar yatıyor ya. Ya ne boş beleş adam ya.
Sabah işte o. Öğlen değil ki.
Tamam işte.
Öğlen bire kadar yatsam tamam.
Aa, kürek. Öğlen bire kadar da yat, yat, yatmazsın artık ya. Evet dur bakayım abi şu. Buradaki sırrı nasıl çözeceğiz? Şimdi onu düşünüyorum. Şimdi burada televizyonu açmak. Bu ne? Evet, kırmızı anahtar. Arkadaşlar pek kolay olacağı benzemiyor çünkü. Evet, ortada bu ne? Aa, resimleri par resimleri alabiliyoruz. Yeşil anahtar lazım buraya. Bunu düzelteceğiz. Ha, düzelttik. Bunu alabiliyor muyuz? Alamadık. Aa, olamaz, yakalandık.
Ha, aha.
Aa, yakalandık. Aa, dur koş koş. Dayı, Wilson dayı, bu elindeki resimleri ne yapacağım ya?
Seni nasıl yakaladım?
Yak
Ters köşe gibi zıp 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 buldum seni.
İyice kaçtım ben la. Şimdi elimde bir tane resim var, onu da şu an gezdiriyorum. Peki nereye koyacağız onu acaba? Evet. Geziyoruz hala. Ah, Wilson dayı dışarıda. Aa, oğlum durup dururken camlar kırılıyor ya. Öyle olunca da Wilson dayı uyanıyor. Bir resim daha var. Her resim olmuyor arkadaşlar. Bir tane resmi oradan çıkardık. Heh, bazı tabloları da düzeltiyoruz. He, onları düzeltince bir yer açılacak galiba. Kasalardan birisi açılabilir. Bu hala açılmadı. Bence bir tane daha var.
Şu şeyler açılmıyor ha hiç. Ne yapıyor orada ya? Şş.
Burası çok yüksek geldi.
Allah! Lan halay çekiyor adama bak. Şş. Kol bastı oynuyor.
Yok oğlum. Kimle halay çekeceğim? Tek başıma mı halay çekeceğim?
Vallahi bir resim daha aldım arkadaşlar. Bu resimleri nereye koyacağız? Evet. Buraya boş tabloları mı koyuyoruz? Buraya mı koyuyoruz? Hayır koymuyoruz.
Seni çakal seni.
Bunu alabiliyor muyuz? Resim biriktireceğiz. Tamam anladım ben. Başka dışarıda var mı resim? Aa, arkadaşlar bu evren çok büyük zaten söylemiştim size. Bunun hepsini oynayacağız ama şu anda evet. Dark Riddle, Wilson dayı ve Poppy Playtime üç kapışmasında olduğumuz için uzun tutamayız. Bakın. Buranın sonu yok. Kargalar evin üzerine dönüyor lan. Bu ne? Evet burası da benim düştüğüm çiftlik. Oradan kurtardık kendimizi. Başka? Evet bir bisiklet. Aa biz kamyonla şu, şu lastikler patlamış hep buralara. Evet. Burası bizim evet küçük fakirhanemiz. Aha bir otobüs, okul otobüsü buraya kaza yapmış ve kalmış. Evet hava gündüz. Güzel, güneşli. Aa burası koca bir şehir oğlum ya. Aga biz burada neyi çözeceğiz? Aa bu da bizim pastacı Pakize ablanın yeri değil mi? Aa açık değil. Bu da erken açmamış şey. Aman saat kaç olmuş hala açmamış ha. Başka? Şuradan aşağı atlayayım. Ha bizim avcı. Avcı Mehmet amca vardı. Onun evi nerede acaba? Hepsine tek tek gideceğiz abi. Tek tek gideceğiz. Önce Veys amcanın evinin sırrını bir çözelim. Evet geri geldik. Evet arkadaşlar gördünüz değil mi her yeri? Size göstermek için gezdim. Yürümek iyidir. Ne var burada? Ha, arabanın daha henüz. Bak. Ne yapıyorlar o? Arkadaşlar evi tekmeliyor şu anda sinirinden. Dur o onu yaparken biz de şu resimlerden başka alacağımız var mı? Bunu da düzeltelim. Heh. Kaç tane tablo düzelttik acaba? Şimdi üç tane tablo düzelttik. Arkada başka. Kürek vardı bu arkada ama. Burada ne var? Ha yok. Ben burayı başka bir şey zannettim. Pek kolay olmayacak ama arkadaşlar başaracağız bu işi ha. Aa geldi.
He?
Şş.
Çıktım buradan nihayet.
Çıktım buradan nihayet. Hadi bakalım.
He?
Gözün aydın.
Ne biçim bir ev yapmışlar.
Niye? Ha Roblox'ta sen yapamıyorsun değil mi evleri Roblox'ta? Şimdi şu tabloyu...
Benim, benim yaptığıma hiç benzemiyor ama.
Aa arkadaşlar resimleri buraya yerleştiriyoruz. Hadi yerleştir. Aa yapboz gibi bu. Evet diğer parça. İki parçayı bulduk. Anladım ben. Evet bir arabanın.
Olayı çözdüm Wilson dayı.
Hangi olayı?
Orada puzzle vardı, puzzle. İki parçası hallet.
Ne puzzle lan, oyundayız. Birbirimizi yakalıyoruz. Oyunlara dalma, çocuk oyunlarına puzzle puzzle.
Öyle değil. Senin bile haberin yok belki de. Peki devamı ne? Bu ne lan? Sakallı Wilson dayı. Aa, bir tablo daha var orada. Ama dur.
Yok, sakalım yok ki.
Düzelt. Resimde var.
Neyi düzelteyim?
Resimde var. Sakalım vardı resimde. Diğer parça nerede? Aa, kasa açılmış. Dur. Evet. Puzzle'ın üçüncü parçasını da bulduk. Evet, sıra geldi dörde. Oğlum hadi, hangi ne tarafın bu? Ha, par elimize almamış resmi. Ha. Son bir tane şey kaldı, o da arkadaşlar kasanın içinde bize bir şey verecek ama ne verecek?
Kasayı açtın mı?
Az kaldı dayı. Resim dayı. Hep arkadaşlar son parça her zaman zor yerdedir. Bakalım ne kadar zor göreceğiz. Evet, her şey şu kasaya bağlı.
Kasayı açarsan haber ver, içinde para var. Kırışırız.
Param var. Aa, bu mu yoksa? Değilmiş. Orada para mara yoktur Wilson dayı. Para ne gezersen de ya. Evet. Arkadaşlar şu dördüncü parça nerede ya? Ulan ben niye bulamıyorum ya? Oha!
Hı?
Dayı neredeymiş ya öyle? Bence de var ya, dolaplardan birisine saklı ama hangi dolapta bilemedim.
Bu kadar uzun dolaş dolaş tuvalete geldi, yakalandı.
Oha, buradaymış ya. Lan. Evet, tuvalete giderken yakalandım. Hemen.
<coughs>
Tak bunu abi. Hadi hadi yap, yerleştir şunu ha. Evet, kasa açıldı. Bize ne verdi? Bir araba anahtarı. Güzel. Wilson dayının arabanın anahtarı geldi bana. Evet, açalım abi. Şu anda.
Benim değil, benim değil. O araba benim değil. Benim arabalarım şeyde.
Bu ne be? Oha. Arkadaşlar elimde kartal böyle bir met... Aa, bu arabanın ucuna takacağız. Takıldı. O arabanın kapısı açıldı. Vay. Değişik puzzle'lar ha. Yeşil anahtarı verdi şimdi. Yeşil... Aa dur orada.
Heh, gel bakayım şimdi sen.
Ee, ne yapacaksın beni?
O araba benim değil.
Senin değilse senin değil, ne yapayım işte. Orada duruyor işte. Ha, kırmızı anahtarı bulduk. Evet arkadaşlar şimdi. Abi şuraya bak ya, her şey çok gerçekçi ha. Evet. Arkadaşlar bunun... Dur şu kırmızı anahtarı almışım artık ya. Burada da kovalamazsın ya.
Altak ne yapayım?
Takacağım şimdi zaten. Bekliyor ha, mutfakta bekliyor bu. Karnı acıkmış. Hemen abi, hemen hemen. Hop. Kapıyı açıyoruz. Oo, kapıyı açmak kolay değil. Evet Wilson amca orada. Evet arkadaşlar sağda görüyorsunuz, küçücük alanda gözüküyor. Açılıyor. Evet şu anda açılıyor ve evet, Roblox'ta inanılmaz bir şey arkadaşlar bu. Çok göremeyeceğiniz kalitede bir harita. Ne diyeyim, oyun yani. Şimdi buraya girdik. Levye. Al bakalım.
Aldık ve şuradan çıkıyoruz. Ve arkadaşlar diğer karakterlerin oraya gideceğiz ama bunu daha sonra yapacağız. Evet başardık. Ödülümüzü de aldık. Şimdi pastacı Pakize ablanın oraya gideceğiz ama daha sonra. İşte teyze. Pakize teyze. Kapalı. Şşş.
Buyurun. Pastalarım var, ne istiyor? Buraya girme ama buraya girilmez. Burası aşçıların yeri. Buraya girilmez sen.
Aa, çok kızdın ama ya bu kadar da. Niye hiç kimse girmiyor oraya?
Anlamıyor musun? Kaç kere uyardım ben seni.
Ay ya, dur teyze dur. Ablacığım teyzeciğim dur.
Amacın ne? He?
Ya ne kadar sinirlisin sen.
Pastalarımı mı yapacaksın sen? Benim yerimi mi alacaksın? He?
Ya bir pastacı bu kadar sinirli olamaz. Müşteriye bu böyle davranılır mı? Abi kaçamıyorum.
Müşteri müşteri bilsin.
Aa, ya ben oraya atlıyorum, o var ya hiç atlamadan geçiyor.
Geçerim ben.
Senin hiç müşterin olmaz ki böyle ya. Dur abi nasıl yırtacağız abi, peşimi bırak.
Olmasın böyle müşteri.
Böyle giderse olmayacak zaten ha. Oh. Sonunda peşimizi bıraktı ha. Dur bakayım. Abi etrafa bakalım sonra buradan çıkalım. Evet ikinci kata çıkıyoruz. Aha bu ev de süpermiş ya baksana. Burada da kesin bir sürü puzzle var. He, bak burası Hello Neighbor ikide de vardı. Bak buraya bir şey yerleştireceğiz. O çiçeğin üzerinden ucundan bir şey alacaktık. Evet buranın puzzle'larını çözeceğiz arkadaşlar. Bunu daha sonra yapacağız. Çatıya mı çıkalım? Hava da çok güzel be. Ya millet dışarıda oynarken biz biz niye böyle şeylerle uğraşıyoruz ya? Burada resim yerleştirme gibi bir şey var mı acaba puzzle? Yok galiba. Aha. Nereye geçtik ben bir şey bastım ha. Orada bir şey çektim. Aa, arkadaşlar bu da yeni çıktı ha. Evet bu ne biliyor musunuz? Roblox'ta Poppy Playtime'ın kendi orijinal oyunu ha. üç. Poppy Playtime üç. Arkadaşlar çok korkunç olduğunu söylüyor, zor olduğunu söylüyorlar ama bakacağız. Göreceğiz. Şimdi buranın olayı neymiş? Ekranda bu ne lan? Şşt, lan sırıtma lan. Yumurta kafa. Evet pilleri bulacağız ve içeri gireceğiz arkadaşlar. Tek miyiz ya burada? Başkaları yok mu? Oyuna girerken başkaları vardı. Evet. Pilin birisini bulduk. Bir tane daha lazım. Nerede? Dolapta mı? Evet bu da buradaymış arkadaşlar. Evet açıyoruz. Şimdi. Evet Poppy Playtime bakalım Roblox'ta nasıl yapılmış. Aa, bunlar da iyi yapmışlar ha. Kolumuzu alalım. Evet, sollu sağlı kolumuzu aldık. Bayağı da gerçekçi güzel yapmışlar ha. Bu adamlar bu işi biliyor. Uçuşan balonlar etrafta. Evet şuraya hemen bir kolu uzatalım. Biyonik kolumuzu. Ya ne oluyor? Baka girdik ya. Lan tepe taklak. Bir anda tepe taklak olduk. Evet. Şimdi enerjiyi buradan alacağız. Diğer tarafa vereceğiz. Dur bakayım buradan kolu. Aa dur olmadı. Böyle mi yapacağız? Bu taraftan. Ha şuraya verelim abi. Heh. Verdik mi? Açıldı mı? Diğerinin açılması lazım. He tamam açıldı. Arkadaşlar oyun alanı vardı ya Poppy Playtime üçte üst taraftan görüyorduk trenle geçerken. Oğlum burası çok karanlık lan, girmesek mi?
Vallahi girmesek iyi olur ha, ama yapacak bir şey yok. Biz korkarsak tırsarsak kim oynayacak oğlum burayı? Dur bakalım karşımıza ne çıkacak, çok merak ettim. Ya birileri daha olsaydı iyi olurdu be. Tek başımıza da şimdi sigortalarım patladı. Ha, etraftan sigorta toplayacağız, dur. Şu kolu kurtaralım şuradan. Evet. Ne şu çığlığı duydunuz mu diyor. Ne ne çığlığı oğlum, ben bir şey duymadım. Evet. Şimdi sigortaları toplayacağız. Peki onları nereye götüreceğiz? Ona bakalım. Oğlum buraya ne olmuş ya, dağılmış. Sigortaları bul ve kapıyı aç. Evet, gayet basit. Görev basit. Ama sigortaları bulmak hiç kolay olacağı benzemiyor. Evet, yukarı çıkan bir yer daha var. Oğlum burası daha çok şeye benzemiyor mu ya? He? Dur bakayım. O diğer oyunun adı neydi ya? Evet. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar Freddy'nin oyunu vardı, ona benzemiyor mu ya? Heh, şu bataryalar bunlarmış ha. Başka? sekiz taneden ya şu tepede var. İkinciyi de bulduk. E, şurada el konacak bir yer var. Başka? Etraf sakin gibi gözüküyor ha. Kim var acaba, düşman kim? Huggy Wuggy mi? Mami, Mommy Long Legs mi yoksa arkadaşlar? Aa, Huggy Wuggy gidiyor. Ana gördü la beni. Kanka sen bu oyunda iyi misin kötü müsün? La beni kovalıyor. Pek iyiye de benzemiyor arkadaşlar. Kovalıyor şu anda, dur bakayım. Şurada bir batarya daha, onu al, al, aldım aldım aldım. Oğlum beni kovalama la. Evet, hemen şeye götürmemiz lazım topladıklarımızı. Evet. Oha, peşimi bırakmıyor ya. Evet, şurada bir tane daha var ama. O anam yakalandık. Olamaz, bir şey yakaladı bizi. Aa vallahi yakalandık ha. Zormuş ha arkadaşlar. Evet. üç tane fazla taşı taşıyamıyoruz yanımıza. Her üç taneyi alıp evet yerine koymamız gerekiyor. Evet, burada bir oyun alanı var bakalım ha. Robot kardeş. Arkadaşlar bu oyunu mutlaka oynayın ha, Roblox. Sevenler bu oyunu mutlaka kaçırmasın. Evet, bunu da alamıyoruz. Çünkü hop, top havuzuna atlayalım. Atladık. Şimdi elimizdeki bataryaları bırakacak bir yer. Oğlum Huggy Wuggy de şey gibi ha. Kaçırmıyor kesinlikle, görüyor bizi. Aha bu ne? Tamam dur bakayım. Heh, şu yeşil tarafa götüreceğiz. Arkadaşlar topladığınız bataryaları şu yeşile götürüyorsunuz. Evet. Mommy Long Legs ortada bekliyor. Aa, burayı çok merak ettim ha. Bu oyunu ben sonuna kadar oynamalıyım. Arkadaşlar hatta bunu ne zaman oynayayım ya ben? Roblox'ta beni aktif görürseniz arkadaşlar yanıma gelin ha. Beraber oynayalım ha. Olmaz mı? E, şunları da toplayalım. Üçünü bıraktık zaten. Huggy Wuggy. Şu anda etrafta gözükmüyor. Belli olmaz, her an çıkabilir.
Aa, şu yerdeki şeyler, oyuncaklar basınca ses çıkıyor. Huggy Wuggy ona geliyor galiba. Evet, şu yeşil alana götürelim. Evet, üç bırakmıştık. iki tane daha bıraktık mı beş olacak. Evet arkadaşlar. Şuraya bırakıyoruz. Kaç oldu? Dur bakayım. Bu beş. Tamam. Arkadaşlar sonraki maceralarda görüşmek üzere. Kapışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.